E, biliyorsunuz Ali Babacan'ı konuk etmiştim. E, kendisi e, video inanılmaz izlendi, trendlere girdi ve de Ali Babacan'la hem program öncesi hem program sonrası biraz konuştuk. Biraz izlenimlerimi paylaşmak istiyorum sizlere. Ee, şu anda belki de en kapsamlı hazırlığı yapan parti Deva Partisi gibi gözüküyor. Ee, ve de e, Ali Babacan da e, adım adım gayet sakin bir güç olarak yavaş yavaş geliyor. Fakat e, hazırladıkları programları çok iyi anlatamadıklarını düşünüyorum. Hatta yayın sonrasında bir çay kahve içtik. Kendisinin ekibiyle beraber bir, bir yarım saat kadar oturduk, sohbet ettik. Dedim ki ya anlatıyorsunuz işte burada kitapçık çıkartıyor. on dördüncü kitapçıkta yüz on altı madde var. Tarımı böyle çözeceğiz. İşte on ikinci kitapçıkta elli yedi tane madde var. Zaten en az yüz madde var da gayet programlar hazırlanmış, yapılmış. Fakat anlatılamıyor. Dedim ki ya keşke biraz daha bir reklamcıyla anlatsanız. Ya dedi mesela biz dedi YÖK'ü kaldıracağız dedi. Dedim ya bunu niye söylemediniz yayın sırasında? Bu şimdi herkes tarafından bilinen, karşılığı olan bir cümle. Yani YÖK'ü kaldıracağız dediğiniz zaman aslında çok uzun bir reform meselesini çok küçük bir şey indiriyorsunuz. İlginç bir şey söyledi. Ya dedi Cüneyt Bey dedi biz de çalışacak reklamcı bulamıyoruz dedi. Korkuyorlar dedi. Vay anasına ya dedim ben de. Düşünsenize çünkü hani niye korkuyorlar dedim. E, biz de çalışınca diğer işlerine e, hükümet engel olur diye korkuyorlar dedi. O yüzden bir dört dolaşarak, dolanarak böyle bir iş yapıyoruz dedi. Orada da dedi çok içimize sinmiyor dedi. Türkiye'de siyasetin geldiği noktaya bakar mısınız? Yani şu anda legal kurulmuş, örgütlenmiş, seksen bir ilde örgütlenmiş bir partinin genel başkanı çalışacak reklamcı bulamıyor. Türkiye'de siyaset hiç böyle bu noktaya gelmemişti. Ben otuz üç yıldır bu siyaseti yakından takip ediyorum. Yani reklamcıların siyasi partilerle çalışmaktan korkacağı bir ortama gelmemişti. Ee, ona da üzüldüm. Biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu e, sessiz sedasız Sivas'ta yerel bir televizyonda adaylığını açıkladı. <laughs> Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki ya dedi adaylığını açıkladı şey dedi, bir televizyonda adaylığını açıklamış dedi. Fakat bakıyorum birazcık böyle bir kıpırtı var. Niye Sivas'ta bir televizyonda açıkladı? Ne oldu? Ee, ben anlamış değilim. Açıkladı mı açıklamadı mı? O da biraz e, ilginç ama Ali Babacan söyleşimizin en ilginç yeri de sanırım kendisine bu soruyu sorduğum andı. İsterseniz o kısmı bir kez daha hatırlatayım size. Onun söylemine baktığınızda bir başkan adayı gibi ya da Millet İttifakı'nın adayı gibi bir konuşma var. Gibi derken tam olarak adayım demiyor ama en azından iddialı bir şekilde diyor. Meydan okuyor Erdoğan'a, ben çözeceğim diyor, ben yapacağım diyor, ben, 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 ben. Meral Akşener'de ise bir şey var, geri adım atmışlık var ve ben başbakan olacağım, bu yarışta yokum diyor. Siz neden öne çıkmıyorsunuz? Niye ben demiyorsunuz? Niye bu kadar iddialısınız? Bu kadar araştırma yapmışsınız? Bakın hazırlığınız var gördüğüm kadarıyla. Ama gördüğüm kadarıyla da çok alt tondan gidiyorsunuz. Yani böyle bir daha Hani sessizsiniz, arkadasınız. Madem bu kadar iddialısınız, çıksanıza Cumhurbaşkanı adayı ben de çözerim, ben de yaparım desenize. Neden demiyorsunuz?
Ben şunu söyledim biliyorsunuz. Birkaç kere de açıkladım. Dedim ki eğer altılı masa ortak bir adaya karar veremezse ben dedim Deva Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayıyım dedim. Daha önce açıkladım. Ama ilk turda elli artı biri seçilmesi ancak ve ancak partilerin işbirliği ve ortak adayla mümkün. Ortak aday altı partinin genel başkanlarından birisi de olabilir. Dışarıdan birisi de olabilir. Biz bu seçeneklerin şu anda hepsini açığız. Yani altı genel başkandan birisi olabilir derken genel başkanlardan birisi olarak ben de olabilirim. Yani altı parti.
Ama o iddiayı görmüyorum ben sizde.
Yani altı parti.
Neden iddia, iddia? Çünkü siyaset bir iddia meselesi yani baktığınızda.
Çünkü bugün
Kemal Kılıçdaroğlu beğenelim, beğenmeyelim ama çok iddialı bir şekilde çıkıyor. Ben yapacağım, ben öyle yapacağım, ben böyle yapacağım diyor.
çünkü Cumhurbaşkanı adayıyla alakalı isimleri konuşmak için de iddialı bir şekilde ortada olmak için de biz çok erken olduğunu düşünüyoruz. Niye?
Niye erken? Siz şimdi yılların siyasetçisiniz.
Çünkü
Kalmış yedi ay sekiz ay. <laughs> Öbür taraf gümbür gümbür. Erdoğan zaten Erdoğan'ın bilinirliği şeyi şu anda ortada. Sizce biraz geç bile kalmıyor musunuz? Kalmadınız mı?
şöyle, şimdi e, öncelikle altı parti olarak ortak bir adayı hedefliyor muyuz? Yani tutarlı olmak zorundayız yani. Yani bir yandan altı partinin ortak adayı olacak derken, o masada otururken bir yandan da çıkıp ben adayım, ben adayım diye diğer partilerle bunu konuşmadan, yani onu çok açık o şekilde söylemiyor da belki insanların öyle anlayacağı olaylar oluyor yani.
E diyor işte Kemal Kılıçdaroğlu. <laughs> Ya daha ne kadar söyleyebilir yani? <laughs> Size de <laughs> siz kibarca ya da siz duymuyorsunuz, ben duyuyorum hani.
Ama şunu da söyledi biliyorsunuz. Ama ama şunu da söyledi. Yani birkaç kere hatta dedi ki eğer ama şöyle altı
Altılı masa karar verecek diyor. Ama şimdi bakın Sivas'ta, Tokat'ta, meydanlarda ben çözeceğim, ben yapacağım, ben yap edeceğim diyor yani. Şimdi biraz herhalde altılı masa duymazdan geliyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun dayatmasını. Kemal Kılıçdaroğlu şu anda adaylığını dayatıyor. Çok istediğini hepimiz biliyoruz. Ama Ali Babacan'dan benim edindiğim izlenim altılı masada biraz daha program öne çıksın. İşte bir mutabakat öne çıksın ve aday da çok önemli değil gibi. Aslında burada şakayla karışık Yılmaz Özdil'in attığı bir tweet aklıma geldi. Aziz Sancar bence Cumhurbaşkanı olsun diyordu. Neden olmasın dedim içimden. Yılmaz Özdil'le her konuda birebir anlaşmıyoruz ama eğer altılı masa gerçekten mutabakat üzerine ve ilkeler üzerine bir aday çıkartacaksa, yani burada tek bir partinin adayının çıkartılması çok doğru olmaz. Onun yerine siyaset üstü, bakın Abdullah Gül demiyorum, onu da kastetmiyorum. Ama siyasetle hiç alakası olmayan, Türkiye'nin tanıdığı, güvendiği bir ismi aday olarak gösterebilir. Çünkü şu anda Cumhurbaşkanlığı adaylığını bir parça öyle konumlandırıyorlar. Eğer bir aday olacaksa da belki de bütün Türkiye'nin saydığı, sevdiği, yani bir Aziz Sancar olsun, bir Cüneyt Özdemir olsun. <laughs> Yok, beni katmayın şimdi.
<laughs> Lafı oraya getirmeyeceğim ama gerçekten hani partiler üstü diyebileceğimiz bir isim olursa olur ama şu anda Kemal Kılıçdaroğlu artık ağzından mı kaçırıyor? Bu kadar çok da ağzından kaçırması normal bilmiyorum ama bayağı bir dayatıyor yani. Ali Babacan'a soruyorsunuz belli değil diyor. E, Temel Karamollaoğlu'na soruyorsunuz belli değil diyor. Meral Akşener'e soruyorsunuz belli değil diyor. E, Kemal Kılıçdaroğlu ben de ben diyor yani. Bu nasıl olacak bu altılı masanın hikayesi bilmiyorum. E, Metropol yine bir açıklama, şey bir araştırma yayınladı. Onu getirelim ekrana. Yani şu anda ikinci tura kalırsa yüzde bir oy farkla, ki daha yedi ay var bakın seçime, Erdoğan geçiyor gözüküyor. Yani eğer Kılıçdaroğlu'yla şey Erdoğan şeye kalırsa, şimdi altılı masa bu kadar didindi, uğraştı. Meral Akşener başbakanlık hayalleri kuruyor. Ali Babacan e, bir sürü araştırmalar yapıyor. Yani bunları riske edecekler mi? Ederler mi? Siz buna razı mısınız? Ben bunu aylar önce söylediğimde kıyamet koptu ama bugün geldiğimiz nokta, özellikle muhalefet cephesine bakıyorum. Pek çok kişi bu seçimin kesinlikle riske edilmemesi gerektiğini söylüyor. E şimdi bakıyorsunuz altılı masada böyle bir hava var. Araştırmalara bakıyorsunuz böyle diyor. Ama Kemal Kılıçdaroğlu ben de ben diye gidiyor yani şu anda. Nasıl olacak bilmiyorum. Şu anda bu hikaye nereye evrilecek bilmiyorum. Şu Güldür Güldür şovu yayınlayabiliyor muyuz? Nebati Bey'in çok güzel bir şeyini yapmışlar. Ee, kestiniz mi çocuklar? Ver bakalım, biraz gülerek devam edelim. Güldür Güldür'de Nebati skeci vardı yeni. Şeyle kafa bulmuşlar. Bu epistemolojik kopuşla. Hepimiz çünkü epistemolojik olarak kopuyoruz böyle şeyden. Sadece ekonomiden değil yani. Kürt sorunundan da böyle bir kopuş yaşıyoruz. Öbür tarafta e, Ege meselesinden de, her meseleden. İzleyelim bakın ne yapmışlar.
Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım günümüzde giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nö, nö, nöro kim yazdı bunu? Nöroekonomi gibi alanların da etkisiyle daha fazla önem kazanmaktadır. Türkiye'nin özgür koşulları söz konusuyken ve hetero, heterodoks iktisada dair zengin bir literatür varken hatta ve hatta tüm küresel sarsıntılara rağmen ülkemiz birçok alanda olumlu gelişmeler kaydederken <laughs>
Nebati Bey'in yerinde, yerinde olsam alırdım bunu, retweet ederdim. Herhalde son zamanlarda e, kendisini en sempatik gösteren e, skeçlerden bir tanesi. Zaten o da daha önce de gayet olgunlukla karşılamış. Sempatik adam Nebati Bey bak. Nebati Bey'le ta- tatile gidelim, gezelim, <laughs> eğlenelim. Ama abi <laughs> ekonomideki bu heterodoks yaklaşımı bizi biraz epistemolojik olarak kopartıyor gerçeklerden. Bir de o olmasa gayet iyiyiz. Bak yeni paket açıklamış Aile Bakanlığı. Kadınlara şimdi üç çocuklu eşini kaybetmiş kadınlara üç yüz bin lira e, konut yardımı da bulunuyorlarmış. AK Parti durmuyor. Bütün bakanlıklardan paket üzerine paket çıkıyor. Öbür taraftaysa aynı tartışma devam ediyor. Erdoğan Diyarbakır'da konuşuyor. Bugün buraya müjdeyle geliyorum. Son ziyaretimde Diyarbakır cezaevini boşaltma ve kültür merkezi yapma sözü vermiştim. Sözümüzü tuttuk demiş. Adalet Bakanlığımız cezaevini hemen boşalt, tamamen boşalttı. Bugün itibariyle Cezaevi Adalet Bakanlığı'ndan Kültür Turizm Bakanlığı'na devredildi, devredildi demiş. Artık şey olacakmış diyor ama kimseden ses çıkmıyor. <laughs> Düşünsene Diyarbakır'da gitmişsin. Diyarbakır cezaevi dediğin şey zaten yani Diyarbakır'ın belleğinin yarısı. Hani akrabası, eşi, dostu uğramayan yoktur yani, bir şekilde yolu geçmiştir şeyden. Erdoğan da tepki alamayınca demiş ki pek memnun değiller galiba <laughs> diye sormuş. Hay Allah. Bir de şöyle dertler var şimdi. Bir sürü insanın da eşi, dostu bilmem nesi cezaevinde. De, cezaevini boşaltınca geçen gün H D P'li bir milletvekili mecliste bundan bahsediyordu. Diyor ki ya kardeşim ceza, Diyarbakır cezaevindeki bütün mahkumları e, çevre illere gönderiyormuşsunuz. E işte tamam kapatıyoruz. Abi nasıl gideceğiz? Herkesin dostu var, <laughs> akrabası var, oralara nasıl gidip gelecekler? <laughs> E biz cezaevimiz burada olsun istiyoruz. Hay Allah'ım ya.